Selamun aleyküm. Bu vatanın doğusunda, güneydoğusunda, Akdeniz'inde, Ege'sinde, Marmara'sında, Karadeniz'inde, İç Anadolu bölgesinde yaşayan, üreten, çalışan, hayal kuran, hayallerinin peşinde koşan, bu vatanın toprağında yetişen bitkiyi, dolaşan hayvanı, yaşayan insanı seven, bu vatanın üzerinde yaşanan hayatı seven herkese kucak dolusu en hasbi kalbi duygularla selamlar, saygılar. MRX İslam TV'desiniz. Ben spikeriniz MRX. Bugün 16 Haziran Perşembe ve programımız başlıyor. Gençlere sesleniyoruz. Ey bu Müslüman milletin, bu Türk milletinin, aziz milletin gençleri, Z kuşağı. Ne haldesiniz? Ne oluyor? Neler yaşıyoruz bu memlekette? Bilhassa İslami kesimin %80'inin gençliğine sesleniyorum. Seküler yaşayan, seküler düşünen, seküler okullara giden insanlar, gençler zaten bir hallerdeler. Biraz daha bazı zevklerden, bazı şeylerden faydalanıyorlar ama bir kendilerine göre bir duruşları var. Onlar için zaten bu dünya yeterli, ebedi bir hayat düşünceleri yok. Deizmi de kafayı takmıyorlar. İşte Müslümanız, bu memleketin evladıyız, normali budur diyorlar, öyle yaşıyorlar. Onlara bir şey demiyorum. Bunlar şu anda Z kuşağının %20'si. %80'i Müslüman anne babadan çıkmış, İmam Hatip okumuş, anası babası başörtülü ya da ne bileyim İslam'a önem veren, hak, hukuk, adalet konuşan, vatanperver, milliyetçi, maneviyatçı olan bir halkın gençliği %80 Z kuşağı. Size sesleniyorum. Ne yapıyorsunuz? Ne haldesiniz? Şu anda Cerrahpaşa Hastanesi'ne 4000 kız erkek olmak için müracaat etmiş. Şu anda Zeynep Kamil Hastanesi'ne 2700 erkek kız olmak için müracaat etmiş ve bunların yaşı 12 ile 19 yaş arası. Ey %80'i Müslüman aileden, İslam ve muhafazakar aileden çıkan gençler, o Z kuşağı, ne haldesiniz? Ne yapıyorsunuz? Nelere inanıyorsunuz? Nasıl kandırılıyorsunuz? Nasıl bu hallere düştünüz? Biz nerede hata yaptık? Anneler, babalar, dedeler, milliyetçi, maneviyatçı, dürüst, düzgün insanlar nerede hata yaptık? Bu gençler neden bu haldeler? Cerrahpaşa'da 4000 kız erkek olmak için bekliyor. Zeynep Kamil'de bunlar resmi müracaat 2700 erkek kız olmak için bekliyor. Yaşları 12 ile 19 yaş arası. Biz nerede hata yaptık? Ey Z kuşağı, ne haldesiniz? Canlarım benim.
Mr. X buna gerçekten üzülüyor. Çünkü bu vatanın aziz, temiz, güzel bir milleti var ve bu milletin bu çocukları bu hale nasıl getirildi? Bunlara nereden ulaşıldı? Nasıl kandırıldılar? 5 şeyle üzerlerine gidiliyor. Eğlenceyle, özgürlük düşüncesiyle, hayvan sevgisi düşüncesiyle, kadın hakları düşünceleriyle, çevre sevgisi düşünceleriyle. Bunlar doğru düşünceler. Bu kanallardan, müzik, moda, sinema ve dizilerden bu gençlerin kafasına ekilenler bunları İslam'dan uzaklaştırdı, milliyetçi, maneviyatçı çizgiden çıkarttı, eğilimlerini değiştirdi. Berbat bir vaziyetteler. Bu gençlere nasıl ulaşacağız, neler söyleyeceğiz, bu gençler bizle nasıl kontak kuracaklar, bu iş nasıl çevrilecek, nasıl düzelecek? Çünkü bu memleketin en önemli meselesi. Daha maç bitmedi. Bu geri dönülebilir bir hadise, geri döndürülebilir bir hadise. Bu çözüm bulunabilir bir hadise. Bu eller sıvanırsa, kollar sıvanırsa meselenin üzerine akıllı, iyi niyetli, gayretle, samimiyetle gidilirse bu gençler bu yollardan Allah'ın izniyle hemen kurtulurlar ve bu memleketin zihinleri işgal edilmiş insanların sayısı bu memlekette hızlı düşer ve bu memleket işgal edilmeden Allah'ın izniyle yarınlara güvenle aktarılacak bir memleket olarak hayatına devam eder. Aksi halde durumumuz bozuk. Aksi halde durumumuz bozuk. Psikiyatri Derneği'ne müracaat ediyorlar. Bu arada sanki Türk Eşcinseller Derneği gibi çalışıyor. Bak isimler var. Bu isimler Koray Başar, Eren Boz. Bunlar intiharı sevdiren adam. Bunlar efendim cinsellik şeyiyle hemen diyorlar ki bunun cinsel tercihini yapması lazım, cinselliğini değiştirmek istiyor. Bu çocuğun önünü açın falan. Aileleri böyle yönlendiriyor. Bu memlekette oluyor bunlar. Bununla ilgili lobiler, çalışmalar var. Ne yapacağız? Derdimizi nasıl çözeceğiz, nasıl anlatacağız? Meseleyi nasıl yenilgi halindeyken galibiyet haline çevireceğiz? Bunu iyi niyetli insanlar bu konuya mühim diyerek başlayacak. Bu mühim bir konu. Bunun altını çiziyoruz. Bu memleketi seven, bu toprağı seven, bu bayrağı seven, bu insanları seven, bu memleketin insanı olan herkes bunun altına mühim diyecek, bir kere çizecek. Gençleri bu bataklıklardan kurtaracağız.
Gençlere neyin doğru, neyin yanlış, neyin nasıl yapılması gerektiğini Avrupalılardan daha iyi bir şekilde, daha uygar bir şekilde, daha aklı başı bir şekilde anlatacağız. Onlara ulaşacağız. Onları kazanacağız. Devlet, Kültür Bakanlığı, Diyanet İşleri Başkanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, bu konuyla ilgili Gençlik ve Spor Bakanlığı, Aile ve Çalışma Bakanlığı, hangi bakanlıklar varsa bu bakanlıklar ortak bu konuyla ilgili çaba sarf edecekler, fikir üretecekler, proje üretecekler ve bunu uygulamaya koyacaklar. Çok hızlı bir şekilde. Bozuk olan şeyleri defalarca söyledim. Cem Yılmaz'ın Erşan Kuneri dizisi gibi bozuk olan, gençleri deforme eden, gençlerin hissiyatını, kafasını allak bullak eden, onları perişan eden, onların zihinlerini işgal eden dizileri de yayından hemen kaldırmak için bu yine bakanlıklar göreve gelecekler, çağrı yapacaklar, bir şeyler yapacaklar. Gayret edecekler. Halk, aileler bu konuyla ilgili çaba sarf edecekler. Bu konuyla ilgili kamu spotları yayınlanacak. Çünkü emperyalizm bize çevre sevgisi diyor, kendi çevresi pis. Eğlence diyor, hep eğlenen iyi insanları gösteriyor. Perperişan olmuş, alkolden bitmiş insanları göstermiyor. Uyuşturucunun etkisiyle dans eden, mutlu olduğunu efendim gözlediğiniz insanları gösteriyor. Alkolden ne hale, uyuşturucudan ne hale gelmiş insanları göstermiyor. Benim eski videoları izlerseniz ben Philadelphia'da uyuşturucu memleketi haline gelmiş Amerika'nın ana sokaklarını gösterdim. Göstermeye de devam edeceğim. Bunu göstermiyor. Hayvan sevgisi diyor, o işin aslını göstermiyor. Kadın hakları diyor, aslını göstermiyor. Ve bunlardan müzik, moda ve sinema dizilerle bir korkunç bu konuyla ilgili üretim yapıyor ve insanları bombardımana tutuyor. Kimi? Bütün dünyayı ve Müslümanlar bundan korkunç derecede etkileniyorlar ve darbe alıyor. Gençler alıyor. Çünkü ailelerle uzlaşamıyorlar, ailelerle problemleri çözemiyorlar. Bunu nasıl bilebiliriz? Bak çok basit bir örneğini söyleyeceğim, şaşıracaksınız. Açın, Dizi Box var, internette bazı dizi programları var. Girin orada. Miss Marvel diye bir dizi yayınlandı. Miss Marvel. Marvel'ın kadın karakteri. Marvel süper kahramanlar üreten bir yapım şirketi. Dünyayı kurtaran bir sürü ilahlaştırmak istediği, tanrılaştırmak istediği Bir sürü süper kahraman üreten, Süpermen, Örümcek Adam, Batman'den tutun aşağı doğru sayısız şu anda hızla da artan sayıda süper kahraman üreten bir stüdyo. Ve bu stüdyoda She Marvel diye en son bir karakter çıkarttı ve bununla ilgili bir dizi yaptı. Çok gariptir. Dizi Pakistanlı Müslüman bir ailenin kızı Miss Marvel oluyor. Yani Marvel'ın kadın süper gücü kahramanı oluyor. Bunun üzerine onun inancı, aile sorunları, okuldaki arkadaşlarıyla olan ilişkileri ve süper karakteri istemesi ve olması ile ilgili bir sadece ilk bölümünü seyredin. Hemen ne dediğimi anlayacaksınız. Mesela annesi etek giydirmek istiyor ama onun kostüm yarışmasına katılacak kız 16 yaşında, pantolon giymesi lazım. O deri karakterden bir şey yapmış kendine, kostüm yapmış. Daha süper kahraman değil ve nasıl olacağı da muamma. Efendim o pantolonu giydiği zaman kalçası annesi istemiyor. O da annesinden gizli giyiyor bunu. O gece gidecek. O gecede bir süper kahraman gecesi. O gecede kendi kostümünü sergileyecek. Böyle bir niyeti var. Ve ailesinin de böyle güya tılsımlı bir bilezik gelmiş. O bileziği de aksesuar olarak takmak istiyor. Onun üzerine kurgulanmış. O bilezik de süper güçlüymüş. Takınca da süper güç oluyor. Akşam süper güçleri sergileyince böyle bütün milletin ilgisi çekiliyor. Ve dizi bu şekilde başlıyor. Miss Marvel. Marvel'ın kadın süper kahramanı. Kim? Müslüman ailenin Müslüman kızı. Nereli? Pakistanlı. Ne giyiyor? Deri pantolonundan kostüm giyiyor. Neye gidecek? Kostüm balosuna, gecesine gidecek. Süper kahraman animasyonlarıyla gidip orada o kostümlerle var olacaklar. Efendim o gece de birinci olmak istiyor. Bir liselinin o bir kasabada yaptığı bir etkinlik Amerika'da. Ama altından bir süper kahraman çıkıyor ve Miss Marvel süper karakter haline geliyor. Kim? Müslüman ailenin Müslüman kızı giydiği pantolonunda kalçası çok gözükünce, dar bir kalça olunca hani kafasında kask var ama altına böyle inceden bir fular, bir şal bağlamak gereğini hissediyor. Amerikalılar Müslüman ailelerin ailesinde yaşadığı problemlerin çözümlerini o filmlerde bizim gençlerimize öğretiyorlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Miss Marvel bunu kasti yapıyor. Bir şey öğrettiğinden yapmıyor. Sonunda bizim çocuklarımızı yoldan çıkartmak için yapıyor. Miss Marvel, Marvel'ın süper kadın oyuncusu, karakter Müslüman bir ailenin Müslüman kızı. Abisi bu kadar sakallı, değişik güzel bir çocuk.
Ve efendim ailesel problemleri, annesiyle ilgili problemleri, baloya gitme isteği, işte onun için kaçması, plan kurması. Çok da iyi bir kız. Çok güzel bir kast yapmışlar. Böyle bir dizi var şu anda. Netflix'te oynuyor mu bilmiyorum. Bütün kanallara çıkacaktır yani. Sonra filmleri de çekilecektir muhtemelen. Tutacak bir karakter. Çünkü 1,5 milyar İslam alemine bir gönderi yapıyor. 1,5 milyar İslam aleminin çocuklarına bakın bu diziyi seyredin diyor. Neden? Çünkü işte biz Amerika'da bak ne kadar medeniyiz, efendim ne kadar çevreciyiz, eğlenceye önem veriyoruz, özgürlüğe önem veriyoruz, hayvan sevgisine önem veriyoruz, kadın haklarına önem veriyoruz. Müzik, moda, sinema, diziler, bunlara da biz karar veriyoruz. Gelin biz size doğruyu öğretiriz diyorlar. Müslüman aileleri Müslüman çocuklarına yapıyorlar. Sonra bizim çocuklarımız Cerrahpaşa'da 4000 kız erkek olmak için bekliyor. Zeynep Kamil'de 2700 erkek kız olmak için bekliyor. Yaşları 12 ile 19 yaş arası. Bu nedir ya? Bu nedir? Bu nasıl tersine çevrilecek? Biz gençlerimize nasıl ulaşacağız? Soru bu. Bir kere bunun altını çizeceğiz. İki, bu konuyla ilgili ne gerekiyorsa yapacağız. Üç, bu sadece anlatarak olmayacak. Sadece sosyal medya üzerinden olmayacak. Sadece filmlerle, dizilerle olmayacak. Bunları da yapacağız. Bunlarla sadece olmayacak. Gençlerimizi aktif, canlı, sportmen, aklı başında, sokağa hakim, davasına hakim, dünyaya örnek gençler haline getireceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Bunlar için projeler üreteceğiz. Bunlar için gayretler sarf edeceğiz. Bunlar için çaba sarf edeceğiz. Bunun altını çizeceğiz ve üretim yapacağız. Bu gençlerimizi önce mevcut sıkıntıda olanlara hemen sirayet edecektir. Sonra da bu sıkıntıya düşmeden engelleyeceğiz. Aksi halde ne olur? Aksi halde bu topraklar üzerinde bu vatan kalmaz, bu bayrak dalgalanmaz, bu ezan okunmaz, bu millet perperişan olur, biter. Bekasını devam ettiremez. Bizim bekamız bizim inancımızdan kaynaklanır. Bin yıllardır böyle oldu.
O kadar bin yıllardır mı? Evet. Türkler Orta Asya'dan beri inançlı bir kavimdi. Gök Tanrı'ya inanıyorlardı. Alkol kullanmıyorlardı. Domuz eti yemiyorlardı. Kadınlarına iyi davranıyorlardı. Zorda kalmışa, savaşta sayısı az olana yardım ediyorlardı. Böyle bir milletti. Peygamberlerinin söylediklerini kimse ona gelen peygamberler onları çok unutmuş bir millet değildi. Araplarla tanıştılar, Müslüman oldular. Geldiler bu toprakta var oldular ve bu toprakta Selçuklu'dan bu yana, Abbasilerden bu yana kadar bir sürü zaman, bir sürü devlet, bir sürü yapı oluşturdular. 20 milyon kilometre kare toprağa sahip oldular. Bütün dünyaya yön verdiler. Ne zamana kadar? Sanayi inkılabı olup 19. yüzyılda Osmanlı İmparatorluğu çökülüp, çökertilip el içi kadar Türkiye bize bırakılıncaya kadar. Bunu yaptılar. Hala bu topraklarda direniyorlar, gayret ediyorlar, çaba sarf ediyorlar ve dünyaya başımıza gelen bu kötü şeyi geri çevireceğiz. Dünyaya da onarılabilir ve yaşanılabilir gerçek hayatın var olduğunu, bu hayatın İslam'la mümkün olacağını Allah'ın izniyle bu topraklardaki insanlar öğretecekler. Öyle yani. Bunu yapacağız. Bunu becereceğiz. Ben buna yürekten inanıyorum. Bu söylediklerimi birileri anlayacak. Bu söylediklerimi birileri takdir edecek. Bu söylediklerimi birileri evet bu doğru diyecek. Bu söylediklerimi birileri alacak, diyecek ki gayret edelim. Ulan bu adam tek başına bunları söylüyor, hiçbir şeyden de korkmuyor. Hiçbir lobiden korkmuyor. Mr. X olarak söylüyor. Mr. X İslam TV'de söylüyor. Adı belli değil. Ama değişik bir adam. Doğru söylüyor. Çünkü bu kanalda konuların ve içeriğin önemi var. Bu kanalda isimlerin bir önemi yok. Benim ismimin bir önemi yok. Bu verdiğim bilgiler bir profesör tarafından verilen bilgiler. Cerrahpaşa'da 4000 kız erkek olmak için bekliyor. Yaşları 12 ile 19 yaş arası. Zeynep Kabil'de 2700 erkek kız olmak için bekliyor. Bunların hepsi Türk vatandaşı. Yaşları 12 ile 19 yaş arası. Çoğu %80'i Müslüman, aklı başında, milliyetçi, maneviyatçı, diğerleri gibi yani. Bütün Türkiye gibi. Bizim memleketimizin samimi insanların çocukları. Böyle bir tablo. Bu tablo hemen değişecek. Ondan sonra da biz dünyaya Ey dünya, senin suyunu kirlettiler. Kapitalistler senin 200 senede içini dışına çıkarttılar. İki tane dünya savaşı çıkarttılar. Şimdi üçüncüsünün eşiğine geldiler. Bir tüketim toplumu ürettiler ve bu tüketim toplumuna malları dayadılar, dayadılar ama toplum mutlu olamıyor. Ekonomiyle bu işin baş edemiyor, içinden çıkamıyor. Dünyada entropi arttı, düzensizlik arttı. Her taraf pet, plastik doldu, su kirlendi, hava kirlendi, toprak kirlendi, insan kirlendi. Bütün dünyada 8,5 milyar insan yaşayamaz hale geldi. 80 milyara bakacak dünya 8,5 milyar insana bakamıyor. Neden? Adalet yok. Hak yok, hukuk yok. Zulüm var. İnsanlara eziyet var. Hayvanlara eziyet var. Çevreye eziyet var. Özgürlük adına rezillik yapmak var. Kadınlık hakları diye kadınları perperişan etmek var. Bu zalimler şunu anlayacaklar ve bu topraklardan çıkan bir fikirle anlatılacak dünyaya. İslam Allah'tan insanlara rahmet olarak gelmiş son mesajdır. Bu mesaj onarılabilir, düzeltilebilir, fix edilebilir, temizlenebilir, suları temizlenebilir, toprağı temizlenebilir, havası temizlenebilir, bir insanı temizlenebilir, bir dünyayı imar etmek ve orada hayatı güzel bir şekilde yaşamak için gönderilmiş bir mesajdır. Fikrini bu topraklardan yükselen sözlerle bu dünya anlayacak. Bu söylediklerimi bu dünya anlayacak. Bu söylediklerimi bu dünya anlamaya mecbur, mahkum ve bu İslam'ın, Kur'an'ın bu topraklardaki alnı secdeye değen, gönlünde Allah inancı olan herkesin, Peygamberi Muhammed olan herkesin ortak düşüncesi, ortak sesi olarak bütün dünyayı saracak, zulmü bitirecek, zalimleri devirecek, hakkı hakim kılacak ve dünyanın tamamında çok güzel günler yaşanacak, çok güzel bir yüzyıl yaşanacak. İslam'ın şapağı söküyor. Ben bunu görüyorum. Bunun için Mr. X İslam TV'de Mr. X olarak yayınlarıma devam edeceğim.
Allah hepimizin yardımcısı olsun. Hakkınızı helal edin. 20 dakikayı çok fazla aşmak istemiyorum. Yoksa mevzu uzar. Gençlerimizi kendine getirecek çabalar ve gayretler içerisinde ben bir tane proje yaptım. Benim bir ortağım var. O da mükemmel bir proje yaptı. İki tane projemiz var. Çalışmaya devam ediyoruz. Lütfen siz de Müslümanlar olarak bu memleketin evladı, muhafazakar, doğru, düzgün, aklı başında insanlar olarak bu konuda proje üretin. Böyle gidip insanlara bağırıp, çocuklara çağırıp, efendim onları hepten ötekileştirmekle olmuyor bu işler. Televizyonları kapatmakla da olmuyor. Televizyon seyretmektirmemekle de olmuyor. Video seyrettirmemekle de olmuyor. Sosyal medya seyrettirmemekle de olmuyor. Cep telefonu almamakla da olmuyor. Engellemekle olmuyor yani. Öğretmekle oluyor. Çünkü bu din ikra, oku emriyle başlıyor. Önce biz okuyacağız, sonra çocuklarımız okuyacak. Bunu nasıl yapacağız? Yolları neler olacak? Daha ileriki programlarda başka ipuçları da vereceğim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ben Mr. X. Size sevgiler, saygılar ve hürmetler sunuyorum. Allah'a emanet ediyorum. Selamünaleyküm.